Herkese selam arkadaşlar, ben Emre, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Massey Ferguson 5455 Dyna 4 bu yuvarlak farlı versiyonla ve ızgara pullukla çeltik arazi sürüyoruz. Tamam. Burası da yeni sürülen bir arazi ızgara pullukla. Çeltik arazisi böyledir. Havuz gibi doldurursunuz suyun içine ve bütün sezon boyunca pirinç içinde büyür. Suyla yetişen bir bitkidir. Bakın gördüğünüz gibi yüksek yüksek tirler var burada. Bunlara mandabeli denir burada. Tir denir. Hani çok türlü isimleri vardır. Açıkçası şöyle size toprağımızın tavanını da göstereyim. Bakın burası kara topraklı bir yer. Şöyle yeşillenmiş artık iyice yani. Su dura dura içinde. Çünkü yağışlar çok güzel gitti bu sene burada.
Evet arkadaşlar, burada durum böyle işte. Hazırlanıyor. Şurada bir tane Tümosan çalışıyor. İki tane Tümosan çalışıyor. Şurada karşıda bir tane Ferguson çalışıyor. Yani ova canlı, Gönen Ovası canlandı. Çeltik sezonu ile beraber tüm üreticilere şimdiden bereketli bir sezon geçirmelerini diliyorum. Gayet güzel bir makine. Hani biraz maliyetli şanzımanlı olduğu için. Lakin çamur yerde eğer işleyemeyecekseniz uygun oluyor kullanması. Hani 3-4 parmak derinden işliyor. Yani goble mantığıyla işliyor. Ama kuyruk mili ile çalışıyor. Yani keserek bu işlemi gerçekleştiriyor. Çamur arazilerde kullanılabilir pulluk yerine. Hani en azından pulluk gibi dalma yapmıyor. Belli bir seviyede gidiyor. Tabii ki de şöyle bir şey de olacak. Pulluğun da tabii sabitleme ayakları var. Sabitleme tekeri var fakat pulluğa göre bence daha güzel işçilik yapıyor. Ferguson'un da geçen sesi çok güzel. Bundan sonra çıkan kasalar öyle tat vermedi açıkçası. Bir tek 5400 serisi, 5410'dan başlayıp 5450'de biten seri, o eğik burunlu seri daha, o eğik burunlu seri de hani biraz tat veriyor. Ama bu kasadan sonrası tabii ki de haliyle farklı.
Sese bak sese.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu böyle sonlandırayım. Çeltik işlemi bu şekilde. Çekebildiğim kadar çekeceğim size videolar. Çeltik işiyle alakalı. Çeltik işiyle alakalı. Hani çamurda gübre değil ilaçtır, bunları çekmeye çalışacağım. Siz beni takipte kalın. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. 1500 aboneye doğru ilerliyoruz. Video talepleriniz varsa da yorumda bana belirtin. Vlog olsun, traktör inceleme olsun. Çekmeye çalışırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.